Gölge Kalem'e hoş geldin. Haydi bir anlığına düşünün. Yerçekimi olmasaydı ne olurdu? Elindeki kalem masaya düşmüyor, bardaktaki su havada süzülüyor, sen ise kontrolsüzce boşlukta savruluyorsun. Fizik açısından baktığımızda yerçekimi olmasaydı dünya etrafında atmosfer tutulamazdı. Nefes alacak hava kalmazdı. Denizler, okyanuslar uzaya savrulurdu. Gezegenler yörüngede kalamaz, çarpışmalar olurdu. Yani kısacası yerçekimi olmadan ne hayat, ne düzen, ne de kainatın intizamı mümkün olurdu. Tefekkür açısından baktığımızda bir zerre bir yıldız gibi nizam içinde hareket eder. Yani en küçük parçacıktan en büyük galaksiye kadar her şey Allah'ın koyduğu düzenle hareket eder. Kainatta görünen intizam ve mizan kudret-i ilahinin bir cilvesidir. Yerçekimi dediğimiz bu görünmez bağ aslında ilahi kudretin sürekli işleyen kanunlarından biridir. Bu sünnetullah denilen, yani Allah'ın kainatta koyduğu değişmez nizamdan, kanundan ibarettir. Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresi kırk birinci ayette mealen Cenab-ı Hak buyuruyor. Gerçek şu ki Allah koyduğu düzenden sapmamaları için gökleri ve yeri tutmaktadır. Şayet sapacak olsalar artık ondan başka hiç kimse onları tutamaz. Bu ayet yerçekimi gibi kanunların sadece tesadüfi bir çekim değil, Allah'ın kudretiyle her an korunup sürdürüldüğünü bildirir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Yeryüzü benim için mescit kılındı. Eğer yerçekimi olmasaydı yeryüzüne secde bile edemezdik. İbadetlerimiz, yürüyüşümüz, oturuşumuz hepsi bu görünmez nimete bağlıdır. Yerçekimi sadece fiziksel bir kuvvet değil, aynı zamanda bize düzenin sahibini, Allah'ın kudretini gösteren bir işarettir. Yerçekimi olmasaydı kainat yok olurdu. Varsa bu bize Allah'ın rahmetini, kudretini ve dengesini hatırlatır. Her şey görünmeyen bir kudret eliyle ayakta durur.